Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Emre Esmer. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün köpekler çiftleşti bizim Akbaş. Yavrularını bekliyoruz. Bayağı da çiftleşmemişti. Bugün burada çiftleşmiş. İlk kez bu yavru alacağız Akbaş'tan. Şşt, tüt, tüt. Şşt. Köpek nasıl çiftleşir? Diğer yavru da birbirinden bayağı çiftleşmişler. Poyraz da bayağı kıskanıyor. Çiftleşmelerine razı olmuyor. Kemoş, Kemoş. Kemoş has Akbaş. Annesi. Anne de iyi yavrular bekliyoruz. İnşallah güzel yavru verecek.